Herkese selamlar. 80.000 TL'ye erken emeklilik video serimin ikinci videosuyla sizlerleyim ve ilk tanıtacağım borsa da gateio borsası olacak. gateio borsası eski bir borsa. Binance'den de eskidir. Ben yıllardır kullandığım bir borsa. En çok coin sayısı olan borsa diyebilirim. Eğer ilk projeleri yakalamak istiyorsunuz, üye olmak zorundasınız diyebilirim. Videonun altındaki linkten ömür boyu indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Üye olduğunuz gibi KYC doğrulamanızı yapın. Orada size iki şifre soracak. Bir trading şifresi, bir de normal giriş şifreniz. İkisinde de ne yazdığınıza emin olun. Aynı olmayacaktır. gateio borsasının destek ekibiyle ilgili sıkıntılar var. Ben hiç destek kullanmadım. Yani sorun yaşamadım ancak işte ben trading şifremi unuttum, cevap alamıyorum diyenlerin olduğu bir borsa. Arayüz açısından bence sınıfta kalan bir borsa. Yani uyduruyorum, marketten alım bile çok zor ya da kaldıraçlı girmeye çalışıyorsunuz, zordur Gate.io'da. Ancak dediğim gibi birçok projenin, mesela uyduruyorum Meta Strike'ı ilk defa burada Gate.io'dan alacaksınız ki potansiyeline ona ayrıca değinirim. Potansiyelin olacağını düşünüyorum. gateio borsasında VIP seviyeleri var. Bunlara nasıl ulaşacağız? Ondan bahsedeceğim. GT token'ı resmi token'ıdır. Ben bununla ilgili 1,5 dolarken video yapmıştım. Kanalımın ilk videolarındandır. Çok fazlasıyla önermiştim ve şu an baktığımızda da bir ara 12 dolarlara çıkan gateio, bakın 12-13 dolarları gören gateio yine bu dönemde yükseldi. Ancak şu düşüşte öyle çok yıkılmadığını ve sağlam durduğunu da söylemem lazım. Şimdi gateio borsasına üye oldunuz. KYC yaptınız. KYC'leri kesinlikle yapıyorsunuz. Nasıl VIP olabilirsiniz? VIP olmanız gerekiyor pasif gelirleri elde edebilmeniz için. Buradaki yöntem var. Arkadaşlar ya 100 tane GT token'ınız olacak. Bakın burada VIP seviyelerinden ile ilgili bir kısım olacaktır. Bir dakika. VIP seviyem diyeyim. Bakın burada arkadaşlar 100 tane GT'yi 14 gün boyunca tutarsanız burada ne olur? Sadece GT varlığınız olursa VIP 1 olursunuz. Ya da 0.05 BTC cüzdanınızda olursa yine VIP oluyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şu an 34.000 dolar olan, yani 1700 dolardan fazla bir bakiyeniz olursa VIP 1 oluyorsunuz. Ben burada GT tutmaktansa bakiye, yani benim sabit tuttuğum coinler var. Mesela Phantom'larım mı ben burada tutuyorum. Zaten o 0.05 sınırını geçtiği için yani 0.05 BT'niz olacak spot cüzdanda ya da elinize yeterli sayıda GT bulunduracaksınız 14 gün boyunca ve bulundurduğunuz bir şekilde 14 gün geçti ve arkadaşlar VIP 1 oldunuz diyelim. Şimdi buradan sonra şova başlayabiliriz. Birinci pasif gelir olayımız, bakın gördüğünüz gibi aslında GT'de ya 600 dolar diyebiliriz. 100 tane GT bulundurmak zorunda kalabilirsiniz. Masrafı yazacağım ilk aşamada. Ya da zaten elimde benim bir coin'im var. Bitcoin ben her daim tutuyorum. Ethereum ya da Fantom tutuyorum diyorsanız burada saklayarak aslında masrafsız bir şekilde arkadaşlar GT'nin pasif gelirlerinden yararlanabiliyor olacaksınız. O yüzden ben kesinlikle GT'yi öneriyorum. Ancak burada bir zorunluluk var. Hesabınızda en az 200 dolar bulundurmanız gerekiyor. Bunu anlatacağım. 200 dolar bulundurmanız gerekiyor. Ancak bu startuplara katıldığınızda da birer ikişer dolar hesabınızdan çekeceği için bu 200 dolar değil de ilk aşamada 210 dolar, 220 dolar bir bakiye bulundurmanız gerekiyor. Aslında buradaki tek masrafınız bu. 200 dolara, 210-220 dolara bir pasif gelir imkanı sunuyor gateio. Hocam neler sunuyor? Birincisi startuplar arkadaşlar. Bazen günde 3-4 tane startup olabiliyorken bazen de günleri es geçebiliyor. Ben bunun ortalamasını da söylemem gerekirse bakın bunların hepsinin bu ay olduğunu söyleyebilirim. Mesela Solvit çok karlıydı. 3-4 dolar bırakmıştı. Nosana 3-4 dolar bırakmıştı. Bazıları 0.2-0.3 dolar bırakıyor. Yani bunlara giriyorsunuz arkadaşlar. İlk önce imzalıyorsunuz. Bakın imzalıyorsunuz. Burada size ne kadar alabileceğinizi soruyor. Tamam mı? Şu an canlı canlı gösteremiyorum ama orada 10'u yani her birinin ismi değeri 20 dolar oluyor. 10 tane işaretliyorsunuz. İlk önce imzaladınız. VIP 1 olabilirsiniz, imzalıyorsunuz. Orada kaç tane alabileceğinizi söylüyor. İşte kaç bilet alabileceğinizi söylüyor. Siz onu 10 işaretliyorsunuz. 200 dolarınız varsa ve giriyorsunuz. Buna girdiniz. Herhangi bir paranız kilitlenmez. Hiçbir sıkıntı olmaz. Aynı anda 4-5 tane startup'a girebilirsiniz. 6 tane varsa girebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Mesela yarın hem MetaStrike'a hem de Space Falcon'a, ikisi de güzel projeler girecek arkadaşlar. Peki hocam ne kadar oluyor? Dediğim gibi günde bakın 2 tane de olabiliyor. Ama mesela bugün hiç yoktu. Ondan önceki gün de yoktu. Ondan önceki gün 3-4 tane vardı. Peki bunlardaki gelirler ne? Arkadaşlar burada şimdi Gate.io'da bir coin'i satarken bunlar mesela sizin spot cüzdanınıza düşüyor. Gate.io'da bir coin'i satarken çoğu zaman size şey söylemez. Hani minimum 5 dolar olsun demez. Mesela MXC'de o sıkıntı var. Burada 0.2 dolarlık 0.3 dolarlık da satabilirsiniz. Şimdi ben ilk videoyu izlerseniz size demiştim ki günde 10-15 dakika harcamanız gerek. Evet, burada startup'ta şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Tıkladınız arkadaşlar. Coin geldi. Ya onu GT'ye çevirebilirsiniz. Onu hemen göstereyim. Ya buradan DAS Swap diyerek GT'ye çevirebilirsiniz. Sonra GT'nizi satarsınız ya da paranızı hep GT olarak biriktirirsiniz pasif gelirinizi. Ya da arkadaşlar direkt satabilirsiniz. Şurada şöyle bir avantaj var. Uyduruyorum, size 0.6 dolarlık bir coin geldi. Siz eğer listelemede tetikte olursanız, hani vaktiniz varsa, benim böyle bir vaktim yok ama vaktiniz varsa arkadaşlar Genelde biliyorsunuz ilk listelemelerde bir yukarı pik yapar. Oralarda satarsınız, çok rahat bir şekilde 2-3 dolar, 5 dolar, 10 dolar kar elde edebilirsiniz. Mesela ben bu Nosona'da şu startuplara tekrardan geleyim. Nosona'da direkt 6-7 dolar aldığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Solvent'ta da bekletmiştim. Bazen işte burada projeleri tanımak da önemli. Ben mesela Solvent'a güveniyordum ve Solvent'ın yükselmesini bekledim. 7-8 dolar aldım. Hiçbir masraf yok bu arada. Hani orada çok ufak benden belki de 0.01 dolar falan kesti ve ben bunları aldım. Mesela Metastrike'da ben listelemeden almaya çalışacağım ancak Metastrike'da gelenleri satmayabilirsiniz. Bu potansiyeli vardır. Bir 2-3 gün sonra satabilirsiniz. Ve burada startuplardan arkadaşlar çok rahat eğer takip ederseniz 3-4 dolar günde, takip etmezseniz de 2-3 dolar gibi bir gelir elde edebilirsiniz. Buna da aylık hadi 70 dolar diyelim. Gate.io'dan günde aylık 70 dolar. Peki bu kadar mı? Aslında değil. Bir pasif gelir daha imkanı sunuyor. Şimdi burada şeylere de bakabilirsiniz. Stake fırsatlarına da bakabilirsiniz ama ben dediğim gibi buna pek değinmeyeceğim. Bir de arkadaşlar burada giveaway fırsatları var. Bu çok güzel bir fırsat. Bunun için VIP 1 bile olmanıza gerek yok. Ben birkaç Telegram hesabından bu giveaway'leri bulabiliyorum. Bu Telegram hesapları videonun altına koyacağım. Adamlar çok güzel paylaşıyor. Birkaç Twitter hesabı var. Onları da koyacağım. Ben sadece onlardaki bildirimleri açıp giveaway'lere her gün giriyorum arkadaşlar. Giveaway nedir? Size bir Telegram hesabı lazım. Size bir Twitter hesabı lazım. Aslında en must olan Twitter hesabı ve Medium hesabı açın arkadaşlar. Bu üçünü açtınız diyelim. Sonra startuplara gelin. Bakın bu startupların şu an bu ikisinde yok diyebiliyorum. Buraya geldiğinizde aşağılarda giveaway oluyor. Bakın bunları dolaşmanız gerekiyor ya da o Twitter hesabı paylaşacak. Mesela ben hangisine katılmıştım giveaway'lerin? Bakın burada bir giveaway olmuş arkadaşlar ve 50 kullanıcıya 5 dolarlık vermişler mesela. Gördüğünüz gibi burada böyle kazananlar var. Mesela gelelim. PSY Option'a bakalım. Bakın burada da aşağı geldiğimizde burada giveaway'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Giveaway sonuçlarını görebiliyorsunuz. Burada mesela ne yapmış abi arkadaşlar? İşte görevleri yapmışlar. Görevleri yapanların işte 50 kişiye yine 5 dolar vermişler filan. Mesela bunların hepsini doldurduğunuzda hele 2-3 arkadaşınızla davet ediyorsanız bunları kaçırmayın. Çünkü bunların çıkma oranları genelde %3-4 oluyor. Bakın bir tanesinin çıkma oranı %3-4 oluyor. Ancak ayda zaten 30 tane olduğu için ayda muhakkak 1-2 tane çıkıyor. Bana mesela şu önümüzdeki 20 günde 20-30 dolarlık ben giveaway aldım. Tabi burada benim şey avantajım da var. Ben böyle birkaç kişiye yolladığım için. Ancak gerçekten 20-30 dolarlık her ay çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Hatta daha da fazla şanslıysanız belki 50 dolarlık falan da alabilirsiniz. Bazen öyle, mesela şu an ben nerede paylaştım? Para haberlerini takip edebilirsiniz. Bakın para haberleri Twitter kanalında 50 dolarlık bir giveaway var. Mesela buna girip yaptığınızda 20 kişiye 50 dolarlık VR token verilecekmiş. Burada hele birkaç kişi davet ederseniz mesela bu 50 dolarlık VR'da şu an VR'ın fiyatını düşününce ileride gerçekten 100-200 dolar olabilir. Yani hepsini es geçmezseniz ayda bir böyle 30-40 dolarlık bir giveaway özellikle bütçesi az olanlar için ya da sermaye yaratmak isteyenler için gayet mümkün arkadaşlar. Yani özetle sadece 230 dolar 240 dolarlık bir yatırım ile Gate.io'da başka bakiyelerinizi de tutarak ya da 600 dolarlık bir yatırım ile 100 dolar, hadi giveaway'de ayda bir kazandığınızı düşünelim. 100-110 dolarlık bir geliri şimdiden buradan ettik arkadaşlar. Ne demiştik? Ayda 5000 dolar 6000 dolar arası bir fiyat hedefimiz vardı. 100-130 dolar yani 1400 lira gibi bir miktarı, 1500 lira gibi bir miktarı Gate.io'dan ayda elde edebiliyorsunuz. Ama giveaway doldurmanın da vakit alacağını düşünerek ayda bir 5 dakika falan, günde bir 5 dakika ayırmanızın da gerektiğini söyleyebilirim. Bir de burada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela sizdeki görevlerin hepsinde şey diyor. Gate Chain'i takip et, Gate.io Twitter'ını takip et diyor. Siz zaten bunu takip ettiğiniz için o görevleri hızlı hızlı geçtiğinizin de bir spoilerını vereyim. İlk videomuz bu kadar. Umarım faydalı olur. Burada işte bunları da ara ara dolanırsınız. Benim dolanmadığım şeyler olduğu için çok bunlardan bahsetmiyorum. Dediğim gibi üye değilsiniz. Videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz. Beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda belki de Huobi'den bahsederim. Kendinize çok iyi bakın.